Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. The Forest'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanı Kürşat, hoş geldin Umpa Lumpalar.
Hoş bulduk.
En son yanlışlıkla oyun sonuna gelmiştik. Geri dönüyoruz şimdi.
Evet. Ugurcell Salak Bey'i bizi getirdi. Ama şimdi çıkıyoruz.
<laughs> Geri dönelim, go. Bir tanesi de şunu alsana yerden. Yerden. Ben de şunu alayım yerden. Aa, o söyleyince düşecekler bunlar ya. Yo, şuradaki kamp ateşi yok muydu? Ananı aldım, boşver.
İki tane yamyam var, ben hiç de almayacağım, gidiyorum ben.
Onlar nereden geldi lan oraya? Oğlum hemen hemen dondum lan. Aa yok lan, biz zaten bunu bırakmıştık galiba.
Hı hı.
Adam benim çıkmamı bekliyor. Jumpscare yedim. Şu taraf nereye gidiyor lan? Güzel, gel gel gel.
Buradan. Buradan buradan gel.
Oradan mı? Oğlum oraya gittik ya. Nereye gidiyorsun sen?
Buradan gideceğiz ya işte aynı yerde.
Oğlum hayır. Oradan şey aldık ya, yay aldık ya. Şurası geri dönüş. Neredeydi lan? Ha şurası. Bebek var. O sabahtan mı yanıyor yazık.
Abi dışarıya gitmek istiyorum artık, yeter.
<laughs> Aa can Allah'la. Ah çikolata. Canım full güzel. Bizden mağaranın en başında keşfetmedik. Tekrardan bir save alalım şurada. Bacak yemeyecek mi?
Dayanamıyorum. Hayır.
Ben iki tane koydum ama yeriz diye.
Boş yere gel ya.
Ben yiyeceğim kanka. Ölüyorum açlıktan. Nereye gel? Ya bir de donuyorum o yüzden. Aa hiç doldurmadan açtık.
Alkolleri al buradan ama.
Neleri?
Alkol var.
Ne yapayım kanka, ben kullanmıyorum alkol.
Ne terbiyesiz bir şeysin sen.
Ya çıkar şu suratındakini ya.
Niye havalı değil miyim?
Hayır.
Öyleyim öyleyim.
Sus lan. Aa aşağı düştü. Yok şurada. Şunu hemen kullan.
Yine parkur yeteneklerim daha yok.
Ay, oraya gittik ya. Oraya gitmedik mi? Oraya gittik lan.
Buradan dönüyoruz işte.
Hayır oğlum ileriden döneceğiz. Buradan mı dönecektik? Çık bakayım.
Belki bak buradan.
Evet. Aa kulağım.
Lak lak.
Selamun aleyküm. Buradan karşıya zıplayacağız. Ama ölüyorum açlıktan. Koşayım ben, sen mi koşacaksın? Sen koşacaksın. Ya çıkar şunu artık ya. Oğlum ağzında bir şey varken nasıl rahat durabiliyorsun?
Ağzını ne? Ananı sikeyim.
Güle güle. Ah! <laughs> Ölmedin mi?
Ölmedim lan.
Suya düştüyse ölmezsin.
Düşmedim işte, kayaya düştüm. <laughs>
Tamam ben. Bu arada tam şey zıplamaya gerek yok. Buradaki şeyden sekebiliyorsun yani. İlla üstünü tutmana gerek yok. Ben tutunamadım. Burası var. Ve buradan yukarısı var.
Buna nasıl zıplayacağım? <clears throat>
Direkt koşacaksın, zıplayacaksın işte ya. Full space aban karşıda değdiğin an. O da bir şey çarpıyor kartına ya. Buradan burası var, bir de şu yukarısı var.
Oh. Ya bu ne oğlum, çok büyük ya bu alan.
Başı ne büyük biliyor musun?
Anne. Neyse video bittikten sonra ben sürekli dizi izleyeyim ya. Başka kim sürekli dizi izler biliyor musun?
Annen.
Annen mi annem mi?
Annen.
Anne.
Şimdi Kürşat, buradan yukarı çıkılıyor, bir de şuradan arkandan ileri gidiliyor. Hangi tarafa gidelim?
Vallahi aşkına siktir git, çık şuradan çık.
Ama burası çıkış değil diye biliyorum. Aklımda kalmış.
Çıkış çıkış. Çıkış gel.
İnşallah. Bir de bunun için üst tarafı da vardı. Ben bir ara kaybolmuştum. İnşallah doğruya çıkıyoruzdur. Çıkış değil mi?
Gel sen gel sen.
Evet çıkış çıkış gel gel çıkış. Boyayı al tekrar. Ya yine etmeni aldım ya ben işte ya. Bunun orta kısmına niye gitmedik? Ay oradan geldik lan galiba. Evet oradan gittik lan. Okey tamam. Ha şimdi diğer mağara.
Ben artık evime gitmek istiyorum birazcık.
Hayır, evin mevin yok senin, gel buraya.
Of götün ne güzel lan.
Kes lan.
Götün ne güzel lan.
Ay geri zekalı. Salak ya.
Oğlum ceset kesiyordum lan önüme atladı.
Ben de aptal kesiyorum. Gel keseyim seni. Bu ne kanka? Ha bu ne?
Oy!
Bakar mısın şuna?
Eski çağlardan kalma bir dildo.
<laughs> O sesi de bak.
Ana nasıl dışarısı bu kadar sessiz lan?
Bu ne oğlum? Mağara daha gürültülü.
Ay çok sessiz geldi.
Gel hemen diğer mağaraya gidelim.
Ah siktir git Ugurcell ya.
Ne tarafa gideyim? O hemen önümüzde daha.
Eve gömçürelim be abi.
Tamam önce şu taraf köyden save alalım da.
Ya senin ikinci evin işte. Aa.
Oğlum köylü milletin efendisidir. Geri zekalı.
Tamam.
Bu çok sessiz lan. Ay, demek diğer gel uyuyalım burada.
Evet farkındayım baya baya yani.
Biraz da sabah mı oluyor şu an? Sabah oluyor. Uyuma uyuma, sabah oluyor, gel. Gel şu inek şu mağaraya işte. Bak burada tam iş.
Tamam hadi gel.
Hadi gel hadi go. Yee. Save aldın mı?
Hı hı.
Allah'ım yine mi su sesi? Suya atlasan ölmüyorsun.
Ama yine başladık ya.
Oha çok oğlum aşağısına bak.
Başka ne bu kadar uzun biliyor musun?
Sesin duyulmuyor. Çok su var. Hemen şu çadırlarda save alalım. Bu çok tuhaf geldi ama sanki ilk defa girmişim gibi.
Evet evet.
Resim var. Mal. Ya mal bu çocuk ya. Çikolata var bir sürü.
Gel buradan.
Sudan gidilmiyor değil mi? Sudan da gidiliyor galiba. Yok gidilmiyor.
Yok, buradan gidiyor.
Oyunun sonu çıkıyormuşuz değil mi? Bu da bir daha.
Yok be.
Ne oldu sana?
Ana burada. Bu nasıl bir yer amına koyayım böyle?
Aa şey gelmiş olabiliriz bu arada. Aa selamünaleyküm. Tırman baltasına.
Alan dur dur dikkat et dikkat et.
Onun almadığını.
Domuz var.
Domuz mu? Oğlum lan cehenneme geldik.
Dikkat et, dikkat et domuz var. Ne amına ben ilk defa gördüm orayı ya.
Aa. Çok psikolojik ha. Aa oğlum bıraksana beni. Aa tapıyorlar bize. Doğru biz kırmızı rengiz.
Bunlar taparken hemen etrafı gel. Onu öldüreceksin değil mi? Ya benim dalmasan keşke.
Bak şu orospuyu öldürüyorum ya. Az kaldı ölmesi.
Büyük eşeğime.
Hmm. Tamam.
O öldü. Tamam diğerler zaten bize şey yapmıyor. Tapıyor zaten bize. Aldın aldın aldın. Güzel. Şimdi sol tarafta bir şey var mı yoksa sağdan mı gideceğiz? Şöyle kontrol edelim. Layer var. Halat var.
Şimdi ne şimdi burası?
Kaset var. Gel kaset var kaset. Abi bir şey ver lütfen hadi. Bir resim var. Bir kağıt var. Al kağıdı. Korkma sadece inan diyor kağıtta. Boya var, bir tane daha boya al. Bu da şimdi Eminem'in I Am Not Afraid şarkısı girsin hadi.
Uf Sara.
Önümü görmüyorum lan. O çok, bu ne? Ha patlat. Patlat Meto. Dur patlatıyorum. Yaklaşma. Nereye patlatacağım şurayı?
Ne oldu lan? Ben niye terse döndüm bir anda amına koyayım?
Sen bir daha basmışsındır. Buraya galiba bir daha patlatacağım ileriye. Evet bir daha patlatacağım bir dakika. Burası bence şey çıkacak ya tırmanmaya falan. İki tane diye hatırlıyorum. Daha yok değil mi? İşte bu. Bir şey sesi var. Bıcık bıcık.
Evet.
Boss. Nereye? Kime vuruyor bu?
Baya takıntı.
Oo, onun avradını.
Ha parti var amına koyayım.
Çok karanlık. Abi ben bu sahneyi daha önceden <laughs> yaşadım ya.
Burayı bir aydınlatma zaman ananı
Kanka oğlum niye duruyorsun orada? Konuşuyor kendi kendine ya. E ben seni nasıl kaldıracağım? Kaldıracağım kaç. Kaldıramıyorum.
zamanım var daha.
Ulan ikisini de öldürdüm ha. Kalk.
Daha %25'e bile gelmedi daha abi.
Oğlum nasıl öldü lan bu kadar hızlı? Baksana tipe. <laughs> Çok güçlendim oğlum ben.
Helal lan.
MMORPG oynuyorum amık.
Vallahi helal olsun.
Yes lan. Şimdi. O taraf ne gidiyor, bu taraf ne gidiyor? Ah. Kafa var. Abi çok fazla açılmasın. Aa. Aa, burada takım elbiseli bir adam var. Koltasını yiyeyim. Buradan bir yere gitmesin hadi yeter. Aa, buradan yukarı çıkılıyor. Oo, bunlar pilotlar galiba. Ne? Your lucky number. Şanslı sayın falan işler filan. Buradan bence yukarı çıkmayalım, şeye gidelim.
Gel ben çıkalım.
Oğlum niye çıkıyoruz mavi? Bitirerek gel. Büyük ihtimal dışarı çıkar o.
İlaçları aldın mı?
Evet. Oo, boss var.
Yürü amına. İki tane var.
Gel lan. Öldürdüm ben bunu buradakine. Bunun zırhını alırsan. Vuramadı bile lan. Bunlar niye sana bakıyor? Oğlum biz boyadayız. O yüzden yo sen daldın onu ama.
Nerede öldürdün lan?
Geldiğimiz yerde. Öldü bu.
Bulamadım.
Aa. Anan bu da öldü. Kafaya nişan kafaya. Rodeo mu oynuyorsun?
Ben şeyi arıyorum hala.
Hakkı geldiğimiz yer.
Büyü.
İleride.
Al.
Ananın ama oraya mı çektin amına koyayım?
Kanka evet buraya geldi. Yavaş yavaş şey, arkana dikkat, arkan arkan arkan. Siktir ama.
Gelin gelin amcıklar.
Bayağı vurdum bu arada. Ha öldü. Ne gülüyorsun, ne gülüyorsun?
Sik anasını.
Hoş. Hoş. Burada ne var? Aa shit, baltası var mı? Var, ışık var.
Hı hı.
Balta nerede? Save al. Abi balta neredeydi?
Balta nerede lan?
Bunlar ışıklar göstermiyor muydu onu?
Evet.
Acaba burada değil, yakın.
Aldık mı yanlışlıkla onu?
Bence almadık. Uzak daha var biliyor musun? O ipten çıkınca verecek bence. Bu ışık öğretiyor bence şu an. Işığı öğretiyor. Save al yine. Ha bak bu yukarı çıkınca alacağız bence. Yo aşağı işte. Ay yeter yine mi siz ya? Ay sizin ben ağzınız. Kanka bir grup var.
Abi bu ne ya? Yeter amına.
Aa!
Ananızın amına koyayım.
Oğlum oha!
Bu ne amına koyayım?
Ha suya atla, suya atla, suya atla, suya atla, suya atla. Suya gel, gel, suya gel, gel.
Suya yakın değilim dur.
Gel suya. Bak iki tane suya düşüp öldü. Gel suya. Gel suya. Suya çık onu düşsünler. Bak bu da düştü güzel. Bu kadar abi ya.
Gel gel sen de gel. Göt olanı gel.
Gel. Ben çıkıyorum çekiyorum bir daha gireceğim suya.
Gel.
Tamam bir tane daha gitti.
<laughs> Salak. Salak amına koyayım.
Bebek öldürürüm. Gel gel. Gel. Anlamadım burada. Aa, lan suda düştüm.
Lan siktir nerede? Ha tam bu da gitti. Bu da gitti.
Suda düştüm. Beni kalsana suda düştüm. Öldürdü.
Kaldıramıyorum.
Abi otomatik öldüm.
Ay.
İnanılmaz. Şunu, nefret ediyorum şundan ya. Allah'tan save dibimizdeymiş ha.
Güzel güzel.
Yoksa hiç hayatta yürüyemezdim ben şu yolu. Arkadaşlar yürüyerek geldim ben buraya. Haberiniz olsun.
<laughs>
Bu arada arkaya suya atlayıp arkaya gitseymişsin save'e girer misin ha?
Gel.
Boşuna yer yapmışsın.
Olsun olsun.
Abi hadi ya bir şey ver. Balta bak %100 tamam baltasını verecek ya. Çekilsene zıplasana. Ya gerizekalı.
Bug'a girdim amına koyayım. Ha dinamit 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 dinamit.
Dinamit nerede? Dinamit nerede?
Arkada kaldı. Kutuların içinden çıktı.
Oh. Keşke dinamit kutusuna vurunca patlasa.
Gel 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 gel. Aha. Orospular burada. Ufak bir yardım pornosuna ihtiyacım var.
Benim de. Allah! Fazla gitti ama aşağı gitti. Bunu da aşağı at, at aşağı, at aşağı, at aşağı, at aşağı. Düştü. <laughs> Gel gidelim.
Siktir git orospu çocukları ya.
<laughs> Aa bunu da at, bunu da at.
Ben bunu bir alayım.
Sen alırsın, alırsın şunu.
Ananı sikeyim yarrak alırım.
Niye? Ananı avradını sikeyim.
Gebertiyordu beni.
Jumpscare attı ya. Bir diyeceğim burada bir yol var ben söyleyeyim. Buradaki yol mu, oradaki yol mu? Baksana buraya.
Bilmiyorum ki.
Kanka o. Aa bu aşağı şey. Aşağıda şey var. Kaset mi ne var? Sonra iple yukarı çıkıyorsun. Dışarı çıkıyorsun. Bence bu sonra deneyebiliriz. Orası bir şey çıkmazsa. Bak boss var aşağıda. Kime attın oğlum onu? Diyeceğim, aşağıya gidip loot alıp geri kaçalım mı?
Elimde yanıyor da atayım dedim. Ya yok be gel direkt buradan.
Niye lan? Kaset var.
Strap basit.
Burası dışarı çıkıyor olabilir ya bakalım.
Hmm.
Hı. Reis bu tahtayı iyi ki koymuşsunuz ya.
Hmm. Harbiden Allah razı olsun.
Kesin korktu ya sesinden Kürşat.
Ananı sikeyim.
Demeyeceğim.
Yarasa sizlemeseydim bir tık korkabilirim.
<laughs> Salak. Buradan da aşağı ne olabilir lan? Aşağısı güzel duruyor ya. Bu ilerisi neymiş? Bence burası dışarısı bak.
Bir bok yok bence.
Dışarısı da çıkmayalım. Evet burası dışarısı. Dışarı çıkıyor kanka %100. Anan. Evet dışarı çıkıyor gel dön geri gel. Baya girdim.
Ben dışarıya bakıp gel.
Konteynerlara çıktı.
Evet oradaki şey gel aşağı gidelim go.
Oha lan, I'ya basınca artık şeyde direkt açıyor. Arka plan şey güzel.
Ne? Evet oha kankam günaydın.
Çok iyi lan. Sonunda amına.
Yani Q'ya basama tamam mı?
Merhaba.
Hadi gel ya. Aşağı iniyorum ben kam.
Biliyorum. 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 Ne, biliyorum.
Sus sus sus. Senin çok bir şey geliyor gel. Yeni hayvan keşfedildi mi? Ay, aşağı atlama tamam mı? <laughs> Yeni hayvan galiba sen keşfetti oyun.
Sıfır canım gitti. Hadi eyvallah.
Sesin hiçbir şey anlaşılmadı son dediğinden.
Hiç canım gitmedi. Çok iyi.
Aynen abi harika bir mekanda. Gold için geldik galiba. Bu ne?
Bu ne amına koyayım? Bu muydu yani?
Bu ne abi? Aynen.
Belanı sikeyim senin olsun.
Tamam gel. Aa, ilaç var, ilaç al. O bir sürü ilaç var, bir sürü ilaç var. Hatta şimdi arka taraftaki yeri alıp çıkalım buradan da. Bu mağara hiçbir şey vermedi. Bu hiçbir şey mi? Ne mağarasıydı bu?
Sen niye hac yaparken giyilen üstü giydin üstüne amına?
Hac yapıyorum. Bu bornoza da benziyor kankam.
İhram ihram.
Aynen.
İhrama girmişsin.
Aynen aynen. Hadi gel şu arkaya gidip şu arkadaki şeyleri alalım.
Ama taşakların gözüküyor altında.
Aynen.
<laughs> İnsan bir don giyer içine.
Kes biç. Abi biz bunu aşağı atmıştık la. Selamünaleyküm beyler biz geldik. Lan niye mi attın öyle?
Canım gitmiyor ki, ben taktiğini biliyorum.
Aferin. Sen kapışıyor mu lan arkada?
Gavat'ı öldüreyim ya.
Öldü kanka. Ben de şu aşağı loot'u alayım hemen kaçayım ya ipten.
Öldü.
Selamünaleyküm nasılsın? Ben de işte. Çocuklar nasıl? Sesle geliyor sen biliyor musun? Sektir lan.
Biliyorum.
Burada şey vardı kaset. Burası değil miydi? Burası değilmiş. Orasıymış. Kamerayı aldım. O dip yok muydu ya?
Nerede?
Orada bir sol tarafta. Bana nasıl vurdun ya? Bir tane taşın üstünde.
Tamam oğlum.
Sen değil, sen değil oğlum. İpte çıkarken yaratık vurdu da bana.
Tamam oğlum. Yarısı öldürmeyelim mi?
O kanka canım yok. Yani sıfırdı az önce. İpte koydu adam bana.
Tamam.
Ha, çıkabiliriz. Selamünaleyküm ceset. Aa, selamünaleyküm ikinci ceset. Bu mağara niye hiçbir şey vermedi?
Bomboş bir mağara.
Kamera dışında.
Hı hı. Bence bir evimize gidelim artık.
Gidiyoruz gidiyoruz. Tekrardan şuradan save alayım da.
Home Sweet Home Alabama.
Abi her bölüm aynı espri yapma artık ya.
Espri değil oğlum. Home Sweet Home Alabama amına koyayım.
Aferin, en büyük sensin.
Evimizin ismi.
Hayır, bizim evimiz home.
Ha? Oğlum evimizin ismi, evimizin ismi.
Lan bırak. Bırak dedim mi bırakacaksın.
Espri falan değil. Eskiden 5. Sınıfa giderken telefon tabletim yoktu.
He.
Halamın telefonundan Azelza'yı izliyordum. Hex'te oynuyordu. Orada evin ismi Home Sweet Home Alabama'ydı. Oradan kalmış aklımda.
Gerizekalı ya.
Bir gerizekalı onu. Amına kodum.
Max Q shot IQ.
Kardeşim Azelza eskiler bilir. Sadece.
Bir anda şey gitmedik mi peki? Crossbow mağarasına.
Siktir git amına kodum ya.
Crossbow mağarasına gitmedik mi bir anda tam yanımızda?
Bu hayatta hayatta gelmem yemin ediyorum.
Ama orada hiçbir şey yok la. Yamyam yok. İn, alıyorsun çıkıyorsun.
Yok. Yok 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 gel.
Çikolata alamadım, çikolata yiyeyim.
Gel sen gel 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 gel. Gel. Beynim almıyor daha şu an.
Benim alacak bir şey yok ki. Aşağı suya ineceğiz çıkacağız ama. Sen beyin mi vardı alacak? Oy.
Oy.
Sincap. Ay pardon sincap. Etini alayım bari. Ayıp olmasın.
Sen sincap mısın?
Sincap öldürdüm de. Kafanı alayım mı sincap, gel. Öldüremedim. Kanka yanlış tarafı gidiyorsun. Evimiz sağ taraftaki ha. Burada bir tane daha mağara var. Oğlum el feneri aydınlatıyor la.
Hmm.
İşte bir geliyoruz bizim evde yamyamlar almış evimizi.
Değil mi? Aynen böyle oturmuş.
He böyle paşa gibi. Hemen bir yemek yiyelim.
Kim ıkındı lan gece?
Suyumu fullledim. Yemeğimi koydum, onu da yiyeyim. 9 tane ürpertici zırhım var bu arada. 4 tane kertenkelelerim var.
Güzel.
Ha, örümcek. Karnımı da fullledim. Suyumu da full. Tamam. Ugurcell okey ve Vita.
Hop pardon. Ne güzel bir yerdeyiz ya. Ve bu bölümde burada sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım eğlenmişsinizdir. Beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like, beğenmişseniz dislike atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.